Tekrar birlikteyiz. Az önce söyledim, Vergi Uzmanları Topluluğu Başkan Vekili İbrahim Çelik. Maliye Bakanlığı'na bağlı kurulacak olan Afet Yeniden İmar Fonu yasa taslağında maliye çalışanları ve yöneticilerinin özlük haklarıyla gelir ve defterdarlık uzmanları hakkında uygulanan merkez ve taşra ayrımı haksızlığına son verilmesini istedi.
Çalışma arkadaşlarımız özellikle mesai konusunda beklenti içine girmişken kariyer hedefler konusunda da beklenti içerisinde.
Maliye Bakanlığı'nda çalışan gelir uzmanları ve defterdarlık uzmanları taşra ve merkez ayrımının kaldırılmasını, çalışma şartlarının iyileştirilmesini istiyor.
Mali hizmetler sınıfının oluşturulması ve çalışanların bu grup içerisinde liyakatlı bir personel yetiştirecek şekilde tekrar organize edilmesi gerekmektedir. Burada çalışanlar çok yoğun bir tempo içerisinde bu işlemlere başlarken aynı zamanda da bu itibar kaybının yeniden kazanılmasını istiyor.
Vergi Uzmanları ve Büro Çalışanları Topluluğu Başkanı İbrahim Çelik, Maliye Bakanlığı'nda yeni bir düzenleme çağrısı yaptı.
Burada iki bin on iki tarihinde yayınlanan altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile ucube bir şekilde taşra ve merkez uzmanlık ayrımına gidildi. Bu ayrımda da iş yükü çok fazla olan taşra uzmanları, özellikle gelir uzmanlığı ve defterdarlık uzmanları ötekileştirildi. Dolayısıyla burada bir itibar kaybına yol açıldı. Hem özlük anlamında hem çalışma iş yükü anlamında. Dolayısıyla bu Maliye Bakanlığı'nın da burada bir konuya el atarak buradaki hak kaybının önlenmesi konusunda gerekli çalışmaları yaparak elindeki nitelikli gelir uzmanlığı kaybetmemesi, yetişmiş yöneticilerini koruması, tüm personeline enflasyonla ezdirmeyecek derecede bazı hakların verilmesi konusunda talep olmaktadır.
Uzmanların yetkilerinin artırılması da taleplerden biri.
Matrah artırımı konusunda da özellikle devreden K D V'si olan mükellefler incelemeye tabi tutulmamakla birlikte matrah artırımı yapanlar, eğer her dönemde devreden K D V'si varsa mükellefler en son dönemden itibaren devirlere takip ettirilerek onlar incelemeye muhatap olabiliyorlar. Peki bu incelemeleri kimler yapıyor? Bu incelemeler vergi dairelerinde bilfiil gelir uzmanları tarafından yerine getirilmekte ve başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Ancak bu arkadaşlarımızın hak etmiş olduğu inceleme yetkisi maalesef kendilerinde değildir.
Vergi Uzmanları ve Büro Çalışanları Topluluğu Başkanı İbrahim Çelik, işi kim yapıyorsa yetki ona verilsin dedi.
Özellikle sahte belge kullanımı yönünden incelemelerin neredeyse tamamına yakını vergi dairelerinde bu arkadaşlar yapmakta. Matrah artırımından kaynaklı incelemelerin de yüzde yüzüne yakını bu arkadaşlar yapmakta.